İsrail'le ihracatı kestik diyebilmek için gümrük çıkış beyannamelerine Filistin yazıyorlar. Filistin'de bir tane şirket kuruyorlar. O kuran şirket ticaret yapılan adres olarak gözüküyor ama malın notify adresi, yani teslim adresi İsrail. İsrail'le ticareti perdeleyebilmek için araya notify koyuyorlar, yani aracı koyuyorlar. Filistin'e gidiyormuş, Filistin'de ticaret yapılıyormuş gibi gözüküyor. Bütün ihracatın çıkış evrakları Filistin olarak gözüküyor ama malların tamamı İsrail'e gidiyor. Yani biz 40 bin tane garibanı, suçsuz insanı bombalayan katil devlete biz hala ticaret yapmaya devam ediyoruz. Parmağını, şehadet parmağını kaldırıp meydanlarda bağıran insanlara ben sesleniyorum. Hadi ses verin. O mazlumların üstüne atılan her bombada, uygulanan her eziyette sizin de payınız var. Sessiz kalan herkesin payı var.
Diyorsun ki şimdi gemiler gidiyor. Bu gemiler Filistin olarak gidiyor ama Mallar İsrail'e teslim ediliyor.
Mallar İsrail'e teslim ediliyor. Evet.